Seri katilleri cinayet işlemeye iten şey ne? Yazar Scott Bon, çevirmen Sayra Kızılçullu, editör Çağrı Mert Bakırcı, seslendiren Cemile Kış. Birçok seri katil suçlu olma kavramını anlamıyor ve tamamıyla motivasyondan yoksun görünüyor olabilir. Gerçekte ise seri katilleri başkalarının hayatlarını yok etmeye iten birçok ihtiyaç ve arzu bulunmaktadır. Cinayete teşebbüs ya da cinayet sürecinin kendisi bazen seri katiller için bir sonuç olabilir. Popüler ve medyatik basma kalıp inanışların genellikle doğru çıktığı tek yön, çoğu seri katilin öldürme eyleminden oldukça zevk alıyor oluşudur. Yanlışlıkla öldüren, yataklık yapan ya da olayı gizlemeye çalışan tek seferlik katillerden onları ayıran şey, cinayet olayının kendisinden aldıkları büyük hazdır. Bir başka deyişle seri katilleri çıkar uğruna bir kez cinayet işlemiş diğer katillerden farklı kılan cinayet işlemeye karşı duydukları yoğun ve kronik ihtiyaçtır. Görünüşte mantıksız gelebilir. Ancak seri katiller aslında kendine güveni olmayan ve reddedilmekten dehşet derecede korktukları için cinayet işleyen insanlardır. Birçok vakada reddedilme korkusunun erken çocukluk döneminde bireylerin anneleri tarafından terk edilmelerinden kaynaklandığı görülmektedir. David Berkowitz, Ted Bunny ve Joel Rifkin gibi ünlü katillerin biyolojik anneleri tarafından reddedildikleri ya da terk edildikleri bilinmektedir. Edmund Kemper gibi bazı seri katiller ise annelerinden şiddet ve işkence görmüştür. Çocukken travmaya uğramış acemi bir seri katil artık bir yetişkin olarak diğer insanlarla kuracağı acı dolu ilişkilerden kaçma eğilimi içerisindedir. Özellikle de arzuladığı ya da imrendiği insanlarla oluşturacağı sancılı ilişkilerden kaçmak istemektedir. Böyle bir reddedilme korkusu, toy bir seri katili duygusal yakınlık kurduğu insanları ortadan kaldırmak istemesine mecbur bırakabilir. İlişki kurmak istediği kişiyi yok ederek çocukluğundaki gibi terk edilmeyi, küçük düşürülmeyi ya da sevdiği birinin onu incitmesini engellediğine inanabilir. Seri katiller kurbanlarını neye göre seçiyor? 2005'te FBI'ın seri cinayetlerle ilgili düzenlediği rapora göre bir seri katil kurbanlarını elverişliliğe, savunmasızlığa ve arzulanabilirliğe dayanarak seçer. Elverişlilik, genel olarak kurbanın yaşam tarzı ya da suçlunun saldırmasına olanak sağlayacak herhangi bir durumun içerisinde yer alıp almadığına bağlı olarak belirlenir. Örneğin, genellikle gecelerini evde tek başına geçiren bir kadın, seri katilin zorla eve girmesine elverişli bir durumdadır. Savunmasızlık, kurbanın suçlu tarafından oluşturulacak bir saldırıya karşı ne ölçüde duyarlı ya da ne ölçüde risk altında oluşuyla açıklanabilmektedir. Örneğin gece sokakta yürüyen bir kadının yanında büyük bir köpek varsa, kadın daha az savunmasızdır ve saldırıya karşı daha düşük risktedir. Arzulanabilirlik çok büyük oranda özneldir ve suçlunun kurbanı çekici bulmasıyla açıklanabilir. Kurban arzulanabilirliği, failin suç işleme sebebine bağlı olarak değişkenlik gösterir ve birçok faktör bulunmaktadır. Seri katil tarafından oluşturulan bu karakterler ırk, etnik köken, cinsiyet, yaş, vücut tipi, kan grubu ya da daha başka spesifik etmenler olabilmektedir. Seri katiller neden öldürür? 2005'te yapılan seri cinayetlerle ilgili bir sempozyumda FBI, kriminoloji ve adli psikoloji uzmanları seri katillerin öldürme sebepleriyle ilgili derin müzakerelerde bulundu. Katılımcılar seri cinayet araştırmalarına yardımcı olmak amacıyla katillerin öldürme motivasyonlarıyla alakalı birçok gözlemde ve öneride bulundu. FBI'ın Seri Cinayet, Dedektifler İçin Multidisipliner Bakış Açıları adlı kitapta açıkladığı ve sempozyum katılımcılarının yaptığı spesifik gözlemlerinden bazıları şöyledir. Seri cinayetler araştırmasında motivasyon kaynağının bulunması çok zor olabilir. Bir seri katilin işlediği suçlar için birden fazla sebebi olabilir. Bir seri katilin güdü ya da güdüleri bir cinayetle veya cinayet serileri sürecinde değişebilir. Motivasyon kaynağının sınıflandırılması, gözlerini bilen davranışla ve suç mahallinin durumuyla sınırlandırılmalıdır. Bir cinayet sebebi belirlense bile bu durum seri katilin ortaya çıkarılmasına yardımcı olmayabilir. Araştırma kaynaklarının şüpheliyi bulmak yerine cinayet güdüsünü ortaya çıkarmak amacıyla harcanması, soruşturmanın raydan çıkmasına ve enkaza sürüklenmesine neden olabilir. Dedektifler bir seri katilin motivasyonu ile yaralanmaların seviyesini aynı kefeye koymamalıdır. Son olarak sebepleri her ne olursa olsun seri katillerin çoğu işledikleri cinayetleri istedikleri için işlemektedir. Bu duruma istisna olarak herhangi bir anlaşılabilir sebebi olmadan cinayet işleyen ve ciddi akıl hastalıklarından mustarip birkaç seri katil verilebilir. Seri katillerin cinayet motivasyonları nelerdir? 2005 FBI sempozyumuna katılanlar, geniş ve içeriği belirlenmemiş cinayet motivasyonu kategorilerinin kriminal soruşturmalar için yol gösterici olabileceğini söylediler. Böylesine kategorilerin seri cinayet vakalarında muhtemel suçluların oluşturduğu havuzu daraltmak adına hukukun uygulanmasını sağlayan yetkililere yardımcı olabileceğini iddia ettiler. Sempozyum katılımcıları araştırmada yol gösterici olarak kullanılması amacıyla 7 genel cinayet motivasyonu kategorisi tanımladılar. Kategoriler seri katillerin tam bir ölçümü olma niyetinde ya da onların güdülerinden oluşan teoriyi yok sayma niyetinde değil. FBI tarafından 2005'te kısa ve öz bir şekilde hazırlanan rapora göre kategorilerin listesi şöyledir. Öfke güçlü bir motivasyon kaynağıdır. Fail evsiz insanlar gibi popülasyonun spesifik bir alt grubuna ya da toplumun tamamına karşı bir öfke ve düşmanlık gösterebilir. Suça teşebbüs, uyuşturucu çete ya da organize suçla bağlantılı bir durumda failin cinayet işleyerek statü ya da para gibi ödüllerle kazanç sağladığı bir motivasyon kaynağıdır. Örneğin, cinayet rekabeti ortadan kaldırmak adına bir uyuşturucu çetesi tarafından işlenmiş olabilir. Finansal kazanç, uyuşturucu çete ya da organize suçla bağlantılı olmayan bir durumdan failin kazanç sağladığı bir motivasyon kaynağıdır. Bu tip suçlara örnek olarak konfor kazanç cinayetleri, soygun cinayetleri ya da sigorta veya sosyal yardım dolandırıcılığı içeren cinayetler verilebilir. İdeoloji, spesifik birinin ya da grubun hedef ve fikirlerini ileriye taşımak adına işlenen cinayetlerin motivasyon kaynağıdır. Örnek olarak terörist gruplar ya da belirli bir ırka, cinsiyete ya da etnik gruba karşı duyduğu bir nefretten ötürü cinayet işleyen insanlar verilebilir. Güç, heyecan, katilin kurbanlarını öldürdüğünde güçlü ve veya neşelenmiş hissetmesine neden olan motivasyon kaynağıdır. Öldürme eyleminin kendisi bir sondur. Psikoz, failin ciddi bir beyin hastalığından mustarip olduğunu ve yalnızca bu hastalık yüzünden cinayet işlediği nadir bir durumdur. Bu durum, işitsel ve veya görsel halüsinasyon ve paranoya, şatafatlı ya da çok garip sanrılar gibi süreçleri içerebilmektedir. Cinsellik temelli cinayet motivasyonu ise failin cinsel ihtiyaçlarından ya da arzularından ortaya çıkmaktadır. Suç mahallinde cinsel temasa ait kanıtlar var olabilir ya da olmayabilir. Hatırlatmakta yarar var. Cinayet motivasyonu her ne olursa olsun seri katiller istedikleri ve buna ihtiyaç duydukları için cinayet işlerler.